Merhaba arkadaşlar, Abdullah'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi yeşil fasülye yapacağım. Yani şimdi tabii ki belki diyenler olabilir, yeşil fasülye de basit bir yemektir diye, ama eminim ki bilmeyenler de vardır mutlaka. Bu video onlar için gelsin, bilmeyenler için veya bilenlerin de farklı bir yöntemi de olabilir. Yani herkes farklı yapıyor yemeklerini. Ben de bugün yeşil fasülye yapmaya karar verdim. Öncelikle 1 kilo yeşil fasulyem var ve bir bıçak yardımıyla önce uçlarını alıyorum ve varsa kılçıklarını alıyorum. Yani şu şekilde ucunu kesiyorum, çekiyorum. Zaten kılçık var ise gelir zaten. Yoksa direkt kesme işlemi oluyor. Ve diğer bir kabımı alıyorum. Şu şekilde ucunu alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. İlk etapta ben bütün fasulyemin uçlarını alıyorum. Ve ondan sonraki işlemede bütün bu fasulyeleri bittikten sonra devam edeceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, fasulyelerimin uçlarının hepsini aldım. Ve şimdi de doğramaya geçiyorum. Ben şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani çapraz aşağı doğru. Şöyle küçük küçük. Ben böyle seviyorum. Bazıları büyük büyük doğruyor, ortadan doğruyor, küt doğruyor, eliyle kırıyor. Fakat ben bu şekilde çok seviyorum. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şu şekilde bir daha göstereyim size. Şöyle, yani çapraz aşağı doğru kesiyorsunuz. Bu şekilde de küçük küçük parçalar elde etmiş oluyorsunuz. Ben daha yıkamadım bunları. Bu işlemden sonra yıkamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, ben hepsini doğrayayım. O zaman tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, fasulyelerimi güzelce doğradım ve yıkadım. Şimdi de tencereme yaklaşık 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Ve içerisine 2 adet orta boy soğan, küçük yemeklik olaraktan doğradım. Şimdi bunları kavurma işlemini yapalım. Şu şekilde.
Ve 4 adet yeşil biber. Yaklaşık şu boydalarda. Artık siz ister fazla ister eksik kullanın. Bu tamamen size kalmış bir şey. Biberlerimi de ekliyorum. Ve 2-3 diş sarımsak ezdim. Onları da ilave ediyorum güzelce şöyle. Ve bunların güzelce bir kavurma işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, soğan ve biberlerim güzelce kavruldu. Ve şimdi de fasulyelerimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, çok gibi gözükebilir fakat bildiğiniz üzere fasulyenin çoğu zaten su. Bu biraz sonra suyunu saldı mı güzelce pişmeye devam edecek bu. Şöyle bir alt üst edelim. Arkadaşlar bu aşamada üzerini bir kapatıyorum. Şöyle bir 3-5 dakika şöyle bir pişe dursun. Biraz kendini toparlasın, suyunu salsın ve ondan sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, fasulyelerim gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Bu aşamada ben bir yemek kaşığı salça kullanıyorum. Ben biber salçasını tercih ettim. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber. Ve son olarak bir orta boy domates kullanıyorum. Şu şekilde. Ve bunu da güzelce şöyle harmanlayalım. Ondan sonra ağzını kapatalım. Ve yaklaşık yarım saat kadar pişmesi gerekiyor. Ve ara ara kontrol edebilirsiniz tabii ki. İyice yumuşak bir kıvama geldikten sonra yemeğimiz hazır oluyor. Ve içine su eklemeyeceğiz. Çünkü fasulye zaten çok sulu bir sebze olduğu için biraz sonra suyunu saldığı zaman kendi suyunun içinde pişecek arkadaşlar. Şu şekilde bırakalım. Yaklaşık yarım saat pişmesini bekleyelim.
Evet arkadaşlar, fasulyemiz pişti. Size şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Çok güzel gözüküyor. Fakat size şöyle bir ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Nedense bu sefer fasulyem çok zor oldu. Yaklaşık 45 dakika pişirdim. Ve bir çay bardağı su koymak mecburiyetine kaldım. Artık satıcı bana kart fasulye mi verdi, bu fasulyenin cinsi mi değişikti bilemeyeceğim. Biraz zor pişti. Yani siz de eğer gerekir ise bir çay bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğim şu şekilde şu an için ve şimdi de servise geçelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir servis tercih ettim. Bu benim favorim. Pilav üstünde fasulye. Onun bir üstünde, bu da kızımın favorisi, sade fasulye. Ve yanında da 3 malzemeli domates, salatalık, soğanlı bir salata yaptım. Yanında da bir buz gibi içecek. Şu şekilde bugünlük de böyle yaptım ben. Evet arkadaşlar, bütün kullanmış olduğum malzemeleri videomun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı da izlemeyi de unutmayın. Şimdiden teşekkür eder. Herkese afiyet olsun diliyorum.